Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, Özge Yağız'ın bir fotoğrafını sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu fotoğrafı ben e, Özge Yağız fan sayfalarının birinde buldum. Gördüğünüz gibi Özge Yağız'ın giydiği, giydiği Hint saresi çok e, beğenilmiş ve e, fan sayfalarının birinde paylaşılmış arkadaşlar. Özge Yağız e, her zaman e, çok sade giyimiyle bizler e, tarafından beğeniliyor. Fakat şimdi ise e, Hint saresi giymiş ve çok güzel görünüyor arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Özge Yağız e, paylaşımlarında her zaman e, makyajsız haliyle çok güzel olduğunu, e, giysileriyle çok beğenildiğini. Arkadaşlar bu fotoğraf e, eski bu fotoğraf yeni bir fotoğraf değil. Fakat e, beğendiğim için ben de sizlerle bunu paylaşmak istedim. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.